Abi şey ismi, platform ismi vermeyin.
Abi.
Ee, o olaydan haberim var. Tweet de attım ben bugün. Yani konuşmak ne kadar doğru bilmiyorum bu konuyla alakalı. Ee, ama söylenecek bir iki şey var. Şimdi arkadaşlar bu bir sürdürülebilirlik var bu yayın platformları işinde. Bu konuya çok kısa değineyim, sonra geçelim videolarımıza falan. Çünkü bu sorulacak yani belli. Bazı arkadaşlarımız buradan gittiler o tarafa. Dedim ki kendi kendime ya imkanı yok. Bana o kapanan yerden gelen teklifi size söyleyeyim. Ee, burada aldığımın yaklaşık beş buçuk altı katı. Kazanç olarak. Ya dedim ki kardeşim ben bu tarafa gitsem ya ben buraya ne verebilirim? Bu adamlar beni neden transfer etmek istiyor? Yani tabii ki transfer teklifi gelmesi çok doğal bir şey bu yayıncılık işinde artık, çünkü dört beş tane farklı platform var. Dedim ki ya bu mantıklı değil. Beni transfer etmek istiyorlar, burada kazandığımın dört beş katı. Tamam şu olabilir. Ataberk'i işte biz sizle biraz hani arkadaş gibiyiz ya, ben nereye gitsem hani arkamdan geleceğinizi, beni izlemek isteyenler varsa eğer aranızda hala platform değilse bile Ataberk herkesi getirir. Ya tamam hadi diyelim ki hepiniz geldiniz, biz orada da on bin on beş bin izleniyoruz. Okey. Abi korkunç bir teklif, mantıksız. Ben direkt şunu düşündüm. Bu sürdürülebilir bir yer değil. Mantıklı bir yer değil. Bunlar dedim yani sıkıntı yaşayacak belli. Ve akabinde de ben teklif aldıktan dört beş ay sonra bugün kapanmış. Şuna çok üzüldüm. Ee, şunlar hiç güzel şeyler değil. Bir tane yayıncı, onun da ismini vermeyeceğim. Story çekiyor abi. Aa diyor, biz diyor kazandık diyor. Aa diyor kapandınız diyor, biz diyor kralız falan filan. Ya kardeş yanlış anlama. Orada yayıncı da olsa bak mesela Tugay orada. O adamın çoluğu çocuğu var. Çocuğu var. Diğer adamlar evli barklı olup da orada yayın yapan adamlar var. Bu insanlar işsiz kaldı. Bu gülünecek, eğlenilecek, başardık, kazandık denilecek bir şey kesinlikle değil, haberin olsun. Yeri geldi mi hepiniz en büyük adamsınız. Çıkıyorsunuz, bu yayıncılıklarda hepsinde var. Ben yayıncı olup da ben orospu çocuğuyum diyeni ben daha görmedim. Hepimiz diyoruz ki biz şöyle adamız, biz böyle adamız. Yani çok büyük Hatalar var. Ee, bu şekilde konuşulmaz, bu birincisi. Belki kendini o an istediği gibi ifade edemedi. Lakin şöyle bir şey var. Ben DLive'ın yayıncısıyım. Bir platform kapansa ben bundan niye az edeyim abi? Neden sevineyim ki? Yazık günah, yatırımcısına da yazık. Orada olan yayıncısına da yazık. Hepsine yazık. Ekibine de yazık. Sadece yayıncılar yayın yapmıyor. O DLive Türkiye'de bir dünya adam çalışıyor mesela. E şimdi yarın öbür gün DLive kapansa çıkıp şey mi diyeceksiniz? DLive kapanmayacak da. Çünkü e, buranın yatırımcısı belli. Arkadaşlar size bazı şeyleri burada söyleyemiyorum. Söylememem gerekiyor ama ben gerçeği bildiğim için çoğu şeyi. Şimdi DLive'ın kimin olduğunu ilk önce biliyorsunuz mu? Bir de çıkmış o arkadaş şey demiş. Daha önce iki tane de platform batırdım ben. <laughs> Yani nereye batırdın sen ya? Senin batırdım dediğin yerde senin izlendiğinin ilk, senin izlendiğinin iki katı izlenen adam var ha.
Haberi var mı onların?
Senin izlendiğinin iki katı izlenen, batırmışsın ya burayı. İki katı izlenen adam var burada.
Bu batmış hali aynen.
Bu batmış hali bu arada.
Aynen.
Şimdi ben size şöyle bir şey söyleyeyim. DLive'ın bütçesi hepsinden yüksek. Lakin bir sürdürülebilirlik var. Çünkü DLive Justin Sun'ın amına koyayım. Şimdi bunu burada biliyorsunuz. Girin Justin Sun kimdir yazın. Karşınıza çıksın. Adamın kendi para birimi var amına koyayım. Yani çok da konuşmak istemiyorum. Lakin DLive şu anda hazır değil arkadaşlar. Bakın DLive biz burada kanalımız on iki on beş bin görüntülenmeye gelince anlık olarak kaldırmıyor. Hazır değil. Altyapısı hazır değil. Şu an onların çalışmaları var. Yoksa DLive bugün istese çok basit. Ararsın. Kaç para kardeşim? otuz bin dolar. Ve size şöyle söyleyeyim. Bir yayıncıya transfer olarak verilecek elli bin altmış bin aylık, aylık ücret bizim Justin Sun'ı gözü görmez amına koyayım. Öyle bir parası var o adamın. Ha, haberi olmaz yani. Mesela şöyle söyleyeyim. Benim burada kazandığım paradan haberi yoktur adamın.
<laughs> Hissetmez yani.
Bilmiyordur yani ne kazandığımı falan filan. DLive'ın aylık gideri falan umurunda değildir. Bilmiyordur bile. Gözü görmüyordur amına koyayım. Öyle bir adamdan bahsediyoruz. Türkiye'nin, dünyanın en zenginler listesinde bu adam. Justin Sun'ı bilenler biliyordur. Yani yayıncı getirmek, yayıncı transfer etmek bunlar çok, şu an DLive yaps çok kolay. Arar abi Metin abi, zaten C E O'su buranın. Der ki üç yüz bin dolar bütçe verin. Tık gelir para. Ki DLive'ın bütçeleri onaylanmış. Şu an bekletiliyor birçok şey amına koyayım. Hani her şey yerine otursun diye. Mesela bizim Metin abiyle iddiamız falan var kendi aramızda yani. Burada her şeyi anlatmak istemiyorum. Gerek de yok. Ama bu sürdürülebilir bir şey değil. Şimdi bugün atıyorum X yayıncı Türkiye'de beş bin izleniyor. on beş bin dolar getir. Ya hepsini getir getir getir. E bu sefer ne oldu? Patlarsın moruk. Patlarsın. Gelir yok. Gider çok amına koyayım. E yarın öbür gün de şeyler der ki kardeş ne oldu amına koyayım, bu kadar bu kadar para harcadın, transfer yaptın, ıvır yaptın, zıvır yaptın.
Anladın mı? Ya gelelim o kapanma konusuna, belliydi. Yani çok belliydi. Çok çok bariz belliydi abi. Yani ben burada gitsem şimdi DLive'a dedim mesela. Abi ben yirmi bin dolar istiyorum. Ben bu sitenin en çok izlenen adamıyım. Metin abi demez mi bana? Be yarrak. Sen yirmi bin dolarlık adam mısın? Sen pilot musun? Sen doktor musun? Sikim. Ne yapıyorsun da yirmi bin dolar alacaksın? Karşılığında bana ne vereceksin amına koyayım? yirmi bin doları bana geri verebilecek misin? Demez mi amına koyayım? Demez mi abi adam? Der ki amına koydum der. Sen yirmi bin dolar para istiyorsun. E bana bu yirmi bin doları veremeyeceksin. Nasıl vereceksin? Götümünü mü siktireceksin dese ben ne diyeceğim? E haklı tabii amına. Şimdi oradan da bize öyle teklifler geldi ki ve büyük yayıncılara öyle paralar vermişler ki yani söylenen şeyler <laughs> aklınıza uçar yani amına koyayım. Ama şu hoş değil. Bazı yayıncıların çıkıp da biz kazandık. Biz şöyle yaptık. Aa battılar.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Biz kralız. Biz şöyleyiz. Biz böyleyiz. Abi yazık günah. Sen kral ol. Krallığını ilan et. Tamam sen kendi gözünde kralsındır. Ama batan bir platform hakkında bu şekilde konuşma, gözünü seveyim. Gözünüz doysun ya. Vallahi göz... ayıptır abi, ayıptır, ayıptır. Yani bunun yatırımcısına da ayıp, şuna da ayıp. Yok platform savaşıymış da platforma seviniyor. Ya yapma kral ya. Gözünü seveyim, kaç yaşında adamsın sen ya. Bunu on üç on dört yaşında çoluk çocuk yapar ya. Yendik sizi, şey yaptık falan. Bu futbol muhabbeti değil ki. Karşı tarafta maddi manevi adamların mad- mad- maneviyatı da sarsıldı chat. Bulundukları dokuz on kişiler, iyi yayıncı bunlar. dokuz on kişi platformu ayakta tutamadılar. Bulundukları platform battı adamların. Bu adamlara da zararlı bir şey yani. Ha nereden geldin buradan? Ya lan senin geldiğin platform batı. Niye batırdınız platformu? Yanlış mı? Şimdi bugün DLive Allah göstermesin patladı diyelim. Demezler mi bana? Yarrak bir siteye sahip çıkamadın, tutamadın ayakta. Demezler mi? Demezler mi?
Yani.
Ya ne oldu? DLive'ın en kral adamıydın. Hani ne oldu? Hani şöyle yayıncıydın, hani böyle yayıncıydın. Hani on beş bin izleniyordun, hani yirmi bin izleniyordun. Yuh lan bir siteyi tutamadın demezler mi bana? Ederler. Sen bu adamların maneviyatına da zarar geldi. Ayıp abi. Bak sevinin, hepimizin burada bu işi yapan herkesin sevenleri var, sevmeyenleri var. Ama kimsenin başarısızlığı sizin mutlu, mutluluğunuz olmasın ya. Yapmayın abi, gözünüzü seveyim. Ayıptır ya. İnsan... Bak bir şey söyleyeyim mi? Ben haberi ilk duydum. Platformun kapanacağını, şerefsiz evladıyım, üzüldüm. Direkt aklıma orada yayın yapan, sadece orada bir yayın yapan büyük yayıncılar yok. Küçük yayıncılar da var. E sahip çıkarsın çıkmazsın, o beni alakadar eden bir şey değil. Ama bu hayatta hiç kimsenin başarısızlığı sizin mutluluğunuz olmasın. Hiç kimsenin mutlu, yani bir platform kapanıyor. Aa işte kral biziz.
Ne yapıyorsun abi sen? Yazık günah ya. Peki ya tam tersi olsaydı, senin platformun kapansaydı? Sen gelecek hayallerinin hepsi yıkılsaydı, orada adamlar çıksaydı, aa kral biziz deseydi, yine o öyle gülebilecek miydin? Yakışmaz abi, yakışmaz. Yakışmaz. Kaç yaşında adamsın? Yakışmaz sana. Sana yakışmaz. Haberin olsun. Ya öyle batırdık dediğim platformda hani daha önce buraya batırmışsın ya. Gel buraya bak. Kendi izlenmelerine bak. Benim izlenmelerine bak. Kimin battığını görürsün. Şimdi bunları izlenme falan bunlar bunları konuşmayalım.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Bunlar o şeyler değil. Bugün sen hype'tasındır. beş bin izlenirsin, on bin izlenirsin. Bu işin bir de düşüşü de var. Yarın iki bin, üç bin de izlenirsin. bin de izlenirsin. Biz çok zamanında taşşaklı yayıncılar gördük. Ben on bin izleniyorum, ben on beş bin izleniyorum deyip de çakılanları çok gördük yani. Bu bir ayıp işidir. Öyle insanların başarısızlığıyla mutlu olmayın. Yazık günah. Yazık günah. Yazık günah. Harbi ayıp şeyler bunlar abi. Bunlar ayıp, hoş şeyler değil. Ya tanımam etmem Nonolive'dakileri. Tugay'la senede bir kere telefonda konuşurum. Chat. Tanımam etmem bilmem. Yani egoist pati senede bir kere telefonda konuşurum. Takipleşiriz Instagram'dan. Tanımam etmem. Bugün ben çıkıp da aa battılar işte ki Egoist de Tugay buradan gittiler biliyorsunuz. Buradan gittiler yani. Buradan transfer oldular. Çıkıp da ben şöyle bir hareket yapsam ne oldu lan gittiniz? Aa bak biz ayaktayız siz gittiniz. Ben karaktersiz bir adamımdır.
Abi berbat bir şey ya. Cidden çok seviyesizce bir hareket.
Karaktersiz. Ben direkt aklıma yani Egoist de evli mesela. Burak da evli. Üzüldüm abi. Tabii ki bu adamlar yeni bir platform bulur kendine. Elbette bir şey yapar. Lakin platform geçişi demek öyle kolay bir şey değil. Adamı yıkar geçer yani. Hangi transfer, hangi transfer olan yayıncıyı gördünüz bulunduğu platformdan başka bir platforma geçti. Aynı izlenme sayısında devam etti. Bir tane örnek söyleyin. Sıfırdır. Sıfırdır.
Yoktur.
Sıfırdır. Bir platformdan bir platforma geçmek çöküştür. Biz zamanında bunu bazı kardeşlerimize de anlattık. İnandıramadık.